bin dokuz yüz yirmi dokuzda ne oldu? Büyük Buhran. A B D borsasının yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki tarihe Kara Perşembe olarak geçen çöküşüyle başlayan bu kriz, kısa sürede dalga dalga yayılarak dünya ekonomisini derinden sarstı. Bu sadece borsa spekülasyonlarının bir sonucu değildi. Aynı zamanda bankaların denetimsiz kredi verme alışkanlıkları, gelir dağılımındaki dengesizlikler ve tarım sektöründeki aşırı üretim gibi yapısal sorunların birikimiyle patlak verdi. Bankalar birbiri ardına iflas etti. Milyonlarca insan birikimlerini ve işlerini kaybetti. A B D'de işsizlik oranı yüzde yirmi beşlere dayandı. Tüketim ve üretim büyük ölçüde düşerken, küresel ticaret neredeyse durma noktasına geldi ve birçok ülke ekonomik bunalıma sürüklendi. Buhran, klasik ekonomik teorilerin yetersiz kaldığını gösterdi ve devletlerin ekonomiye çok daha aktif müdahale etmesinin gerekliliğini ortaya koyarak, günümüzdeki birçok sosyal ve ekonomik politikanın temelini attı. Bugünün ekonomik krizlerini anlamak için büyük buhranı bilmek şart. Daha fazlası için takipte kalın.